Bundan tam dört ay önce üzerinde emek harcayacağım, uğraşacağım bu kanalı açtım. Kanalı açtığımdan bu yana gerektiğinde üzüldük, şaşırdık ve bazen de eğlendik. Bu videoyu çekme amacım aslında size bir nevi teşekkür etmek arkadaşlar. Çünkü gerçekten de kanalı açtığımdan beri bu yana kadar e, videolarıma gerçekten de çok emek harcıyordum arkadaşlar. Videolarım için uğraşıyordum. Fakat videolarıma gelen izlenme ve e, abonemin az olması beni hep derinden etkilemiştir. Ve ben buna her gün e, üzülüyordum arkadaşlar. Kötü oluyordum. Böyle videolara emek veriyorum. Günlerce uğraşıyorum. En sonunda böyle abone olan az kişi oluyor. Hatta bazı videolarım neredeyse çok az izleniyor arkadaşlar. Bu beni bayağı üzüyordu. Videolarım az izlense bile arkadaşlar altına yazdığınız yorumlar beni o kadar çok mutlu ediyordu ki var ya. Sizin yazdığınız bu yorumlar sayesinde ben kendimi daha iyi hissediyordum arkadaşlar. Hep kendi kendime söylüyordum ki ulan bu abonelerim için daha iyisini yapmam gerek. Bunu söyleyerek kendimi motive ediyordum arkadaşlar. Bu zamana kadar beni destek veren hepinize çok teşekkür ederim arkadaşlar. Gerçekten de çok sağ olun. Bazen oluyor moralim falan düşüyor arkadaşlar. Bu videolarımın az izlendiğini, abone sayımın az olduğunu gördüğümde. Fakat sizin bu <laughs> komik ve güzel yorumlarınızı okuduğumda bir nevi mutlu oluyorum arkadaşlar. Bu yüzden de gerçekten çok teşekkür ederim arkadaşlar. Verdiğiniz destekler, ister videomu izlemeniz, like atmanız, yorum yazmanız, bunların hepsi destektir arkadaşlar. Bu kanalı birlikte büyüteceğiz arkadaşlar. Sizler bana destek verdiğiniz sürece ben asla vazgeçmeyeceğim ve videolarımı kaliteli yapmaya, uğraşmaya devam edeceğim arkadaşlar. Sizin destekleriniz sayesinde bu kanalı büyüteceğiz ve eninde sonunda gerçek bir YouTuber olacağım. Ve bunların hepsi sizin sayenizde olacak. Ben ZertariX. Size teşekkür ederim.